Evet, hepinize yeniden merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size belli bir tür hakkında tavsiye edeceğim birkaç tane film olacak. Bu zamanlarda bazı insanların buna ihtiyacı yok, biliyorum. O insanlar bu videoyu lütfen pas geçsinler. Önümüzdeki iki üç haftayı, minimum iki haftayı evinizde geçirmeye çalışın. Mecburen aynı evde kaldığınız insanlar haricinde kimseyle temas etmemeye çalışın. Komşunuz olur, anneniz babanız olur, akrabalarınız olur, arkadaşlarınız olur. Birbirimize biz dokunmuyoruz demenizin hiçbir önemi yok. Bunun nasıl yayıldığını zaten doktorlar anlattılar. Ben dışarıya çıkıyorum, dışarıda kimse yok, merak etmeyin falan filan diye de düşünmeyin. Bir anda yanınızdan geçecek biri olabilir. Aranızdaki mesafe koruyamayabilirsiniz. Mecburen dışarı çıkmak zorunda olanlara da gerçekten kolaylık diliyorum. En çok onlara üzülüyorum şu an. Başta sağlık sektöründeki ve hizmet sektöründekiler olmak üzere. Bununla haşır neşir olmak zorunda kalan çok insan var. Onlara da kolaylıklar diliyorum. Umarım çok çok büyümeden bu iş, bundan kurtulabiliriz. Şimdi hadi hızlıca bir filmlerden bahsedelim. Bundan bir iki gün önce WhatsApp grubunda böyle konuşuyorduk. Bir liste paylaşılmıştı böyle işte virüs filmleri, bakın bunları izleyebilirsiniz falan diye. Listeyi beğenmedim ben. <laughs> Benim izlediğim filmlere göre aslında bir liste oluşturmam gerektiğini düşündüm. Listeyi oluştururken de dedim ki bunu videoyla paylaşayım bari. Daha çok kişiye ulaşsın. Ee, bir grup üzerinde kalmasın. O yüzden böyle bir listemiz var. Listede ondan fazla film var. Hani hepsinden bahsedeceğim. Bazıları eh işte, bazıları gerçekten bomba filmler. Ama yine de bu listedekilerin hepsini izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak twelve Monkeys ile başlayacağım. on iki Maymun. Ee, yönetmeni Terry Gilliam, oyuncuları Bruce Willis, Brad Pitt, Madeleine Stowe. Ee, Madeleine Stowe'u belki Revenge'den hatırlıyor olabilirsiniz izlediyseniz eğer o diziyi. Bruce Willis ile Brad Pitt'i zaten anlatmıyoruz tabii ki de. bin dokuz yüz doksan beş yapımı bir film bu. Eski bir film diğerlerine göre. I M D B puanı yedi nokta yedi. Bence daha fazla da verilebilirdi ama. Bu film aslında biraz şeye oturtulmuş. Ondan bahsediliyor hep her yerde. Cassandra kompleksi diye bir kompleks var. Bu geleceği görmek aslında bir ödül değil bir cezadır tadında böyle bir şeyi, olguyu anlatan bir şey. Ee, bunun üzerine kurulmuş biraz. Filmde ne oluyor? Filmde doksan altı yılında bir virüs dünyaya el, el geçiriyor resmen. Hani herkese hasta ediyor. beş milyar kişi ölüyor ve iki bin otuz beş yılında da dünyanın sadece yüzde biri artık hayatta ve onlar da yer altında yaşamaya başlıyorlar. Kapalı bir şekilde etkilenmemek için koloni halinde orada takılıyorlar. Bunları böyle gönüllü olarak böyle işlerde falan çalıştırıyorlar. Sonrasında Bruce Willis, adı neydi? James Cole. Gönüllü olarak seçiliyor. Tabii kendisi gönüllü olmuyor da onlara gönüllü diyorlar işte, uğraştırıyorlar. Zaman makinesiyle geçmişe gönderip orada böyle araştırma yapıp hani bundan nasıl kurtulabiliriz, işte daha iyi nasıl hale getirebiliriz diye böyle bir baksın diye istiyorlar. Onun bayağı bir güçlüymüş o yönü. Yanlışlıkla onu doksan yılına gönderiyorlar. O orada böyle kendini anlatmaya çalışırken akıl hastanesine yatırılmak. Akıl hastanesine yatıyor ve ondan sonra işte psikiyatrisiyle birlikte işte bir şeyler yapmaya çalışıyor vesaire vesaire. Bayağı başarılı bir film.
Oyunculuklar falan çok iyi zaten. Konu da çok güzel. Tavsiye ederim. Yani virüs filmleri direkt böyle herkese virüs yayıldı falan filan gibi değil. Biraz böyle post apokaliptik filmler çok var bu listede. Hardcore bir virüs filmi için <laughs> bir sonraki filmimize geçiyoruz. twenty-eight Weeks Later. yirmi sekiz hafta sonra. Bunun yirmi sekiz gün sonrası da var. İlk o çekilmişti galiba. Onun puanı daha yüksek ama ben bu filmi çok çok daha fazla seviyorum. Başlangıcındaki o vuruculuğu, sonrasında yaşananlar, böyle o kaos, çekimi bile çok daha güzel geliyor bana. O yüzden bunu listeye almak istedim. Diğer böyle hastalık filmleri, virüs filmleri, felaket filmleri falan filan listelerinde yirmi sekiz gün sonrayı çok görürsünüz. yirmi sekiz hafta sonrayı çok fazla yazmıyorlar ama tavsiye ederim yani izleyecekseniz ikisini birden izleyin. Yani kararınızı kendiniz verin ama yirmi sekiz hafta sonra bence çok çok daha başarılı. I M D B puanı yedi, diğerininki yedi nokta altı mıydı? yedi nokta yedi miydi? Öyle bir şey de biraz daha yüksek yani. Ee, yönetmeni Juan Carlos Fresnadillo, oyuncuları Robert Carlyle. Robert Carlyle'ı eğer şey izlediyseniz bundan da başka bir videoda bahsedeceğim. Böyle kıyıda köşede kalmış diziler var. Böyle herkesin çok bahsetmediği. Onlarla ilgili bir video yapmak istiyorum. Ee, bir dizide vardı kendisi. Once Upon a Time dizisinde Rumpelstiltskin diye. Orada bayağı güzel <laughs> bir oyunculuğu vardı. Burada da oyunculuğunu çok beğeniyorum ben. Rose Byrne var. Jeremy Lee Renner var. Onu da, aa, onu da nereden hatırlıyorsunuz? Avengers'tan hatırlıyorsunuz. Hawkeye var ya, işte o. iki bin yedi yılında çekilmiş bu film. Böyle gerilim, bilim kurgu, korku öğeleri taşıyor. Burada da muhabbet ne? İşte İngiltere'de sanırım bir salgın oluyor. Bunlar İngiltere'deler o sırada. Tüm dünyada salgın var da. Bir baba var, iki tane çocuğu var. İşte bunlar bir tesiste kalıyorlar. Biraz daha böyle yetkileri var. Ee, büyük ihtimalle araştırma, böyle virüsten kurtulmak için böyle bir araştırma falan yapıyorlar. Belli bir bölge var. İngiltere'nin belli bir bölgesi var. Karantina altında ve o bölgeye kimse girmiyor. Orası boş tutuluyor. Çocuklar, onların evi de orada bu arada. Çocuklar bir gün kaçıyorlar, o eve gidiyorlar. Ondan sonrasında yaşananlar ve bir anda virüsün tekrar ortaya çıkması vesaire vesaire. Çok iyi ya bu film. Kesinlikle izlemelisiniz yani. World War Z. Yönetmeni var Mark Forster, oyuncuları Brad Pitt, Mireille Enos. Mireille'i ben no ama neyse. iki bin on üç yapımı, I M D B puanı yedi. Buradaki mevzumuz da şu. Bir anda New York'ta böyle bir anda insanlar böyle bir, bir virüs kapıp bir anda böyle zombi gibi bir şeye dönüşmeye başlıyorlar. <laughs> Hepsinde olan hikaye aynı zaten. Ve hep hikayede şey böyle New York'ta bir yerde böyle sıkışıp kalmışlar trafikte ve o anda bir şeyler patlıyor falan. Hani bunları görmeye bayağı alıştık. Bir anda bir kaos oluyor vesaire vesaire. Ee, Brad Pitt, başrolümüzdeki Brad Pitt de Birleşmiş Milletler'de görevli biri aslında. Eski görevlilerinden artık emekli olmuş, hani çocuklarımla birlikte vakit geçireyim diye bırakmış artık o işleri. O bu muhabbetleri çok iyi bildiği için hemen o krizi yönetiyor ve işte ailesiyle birlikte kaçıyor bir yerlere. Ondan sonra bunları güvenli bir yere alıyorlar ve sonrasında Brad Pitt'e diyorlar ki bizim bu virüsten kurtulmak için bir umudumuz var ama bunun için sana ihtiyacımız var. Bizim bir bilim adamımız var, onu bir yere götür, oradan İşte siz şeyi alın, tedavi alın. Ve bunun üzerine gelişen olaylar. Ve bir sonraki filmimiz. Şu anki durumumuza en çok benzeştirilen sanırım filmlerden bir tanesi Contagion filmi, salgın filmi.
Neden benzeştiriliyor? Yine Çin'de e, çıkan bir vaka yine e, dünyaya yayılıyor. E, neden? Orada zaten hani MERS olduktan hemen sonra çekilen bir şey bu. Hani MERS'e benzer bir şey çıkartıyorlar ortaya. O da bir coronavirus. Şu an yaşadığımız şey de aynı. O yüzden hani o bayağı benzetiliyor. Bu filmin kadrosu efsane zaten. Hani sırf parayı kadroya harcadılar büyük ihtimalle. Yönetmeni Steven Soderbergh. E, Soderbergh'i duymuş olabilirsiniz. Ocean serisini çeken yönetmen o. Oyuncular Marion Cotillard, Matt Damon, Laurence Fishburne, Jude Law, Gwyneth Paltrow, Kate Winslet, e, Bryan Cranston var mesela. Breaking Bad'deki Walter White'ımız. iki bin on bir yapımı bir film. E, I M D B puanı altı nokta yedi. Bilmiyorum, ben genel olarak bu filmleri sevdiğim için daha fazla verirdim büyük ihtimalle. Buradaki mevzumuz da ne? Hala <laughs> izlemediyseniz eğer bunu. Hong Kong'dan iş için Hong Kong'a gidip oradan dönen bir kadın var. Kadın rahatsızlanıyor. Sonrasında işte bir virüs, bir salgının artık hani ortaya çıktığı anlaşılıyor. Patient Zero'ya, ilk hasta olan kişiye ulaşmaya çalışıyorlar ki ona göre bir tedavi geliştirebilsinler. Bayağı başarılı. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki filmimiz belki de bu listedeki en sevdiğim film olabilir mi acaba? I'm Legend, ben efsaneyim. Eğer böyle bir filmden bahsediyorsak hem post apokaliptik olsun, hem içinde virüs olsun. Kesinlikle bu filmden bahsetmemiz gerekiyordu. Bu filmden çok bahsedilmiyor bence böyle listelerde. Yönetmeni Francis Lawrence. Oyuncuları tabii ki Will Smith, Alice Braga var, Dash Mihok var. iki bin yedi yapımı, I M D B puanı yedi nokta iki. <coughs> Söylüyorum, benden fazla verirdim. Şimdi bu film kesinlikle bayağı başarılı bir film ama ben bu filmi mesela uzun zamandır izleyemiyorum. Yani böyle bir iki üç kere falan zaten tek başına izlemişimdir. Ama bazı sahneler beni çok üzüyor. O yüzden artık izleyemiyorum. O sahnelerden şu an size bahsetmeyeceğim ama kesinlikle izlemelisiniz ya. Açılışı çok efsane. Böyle bomboş bir New York, artık böyle içerisinde böyle artık otlar yetişiyor, yabani hayvanlar var falan filan. Ve Will Smith var ve köpeği var, yani çok <laughs> efsane gerçekten. Will Smith burada orduda daha önceden çalışmış olan bir virolojist. Olay da ne? İşte kızamık virüsü üzerinde oynanıyor, genetiği değiştiriliyor, kansere çare olsun diye. Ama bu ters tepiyor ve insanlar böyle ilk başta bir anda böyle bir virüse yakalanıp zombi gibi bir şeye dönüşüyorlar. Bunlardan yüzde doksanı falan ölüyor. Geri kalan yüzde onun dokuz nokta sekizi zombi gibi dolaşmaya başlıyor böyle. Düşünmüyor sözde, işte aç insanlardan beslenmeye çalışıyor falan filan. yüzde sıfır ikisi işte binde ikisi yani. Ee, onların bağışıklığı var ve onlar kalıyorlar bu şekilde ama Will Smith yalnız kalmış yanında köpeciğiyle. Bir yandan e, virüsü durduracak bir yöntem aramaya devam ediyor biyolojist olduğu için. Bir yandan da e, başka insanlar varsa ki hani var olduğu söyleniyor. Bir radyo yayınıyla da onlara ulaşmaya çalışıyor falan.
Çok güzel ya. Vallahi izleyin bu filmi. Hiçbir şey izlemeseniz bunu izleyin yani. Şu anki yaşadığımız durumla da çok alakası olmadığı için hani sonuçta zombiler var vesaire vesaire. O yüzden hani çok etkilenmezsiniz eğer etkileneceğinizi düşünüyorsanız. Yine etkilenmeden izleyebileceğiniz birkaç film var yanında. Ben gerçekten hani virüs değil de virüsün esamesi okunan filmler bunlar. Bir tanesi ten Cloverfield Lane. Bu aslında Cloverfield serisinin ikinci filmi olabilir. Eğer öyleyse bile Cloverfield'ı izlemeyin. <laughs> Ben hiç beğenmedim. O yüzden onu tavsiye etmeyeceğim. Yani izleyin istiyorsanız tabii ki de. I M D B puanı yedi nokta iki bu filmin. iki bin on altı yılında çekilmiş bir film bu. Don Trachtenberg yönetmeni. John Goodman var, Mary Elizabeth Winstead var, John Gallagher Junior var. Buradaki olay böyle güzel bir olay. Biraz Room'a da benziyor sanki. Bunlardan başka bir videoda bahsederiz belki. Mevzu ne? Bir tane kızcağızımız var. Yolda gidiyor. Radyoda şey haberini duyuyor işte böyle. Böyle değişik bir şeyler oluyor. Bir kaotik bir durum var vesaire vesaire derken arabası kaza yapıyor. Sonra kendini böyle hiç bilmediği bir yerde buluyor. Kapalı bir ortam. Bir yer altında bir sığınak gibi bir yerde. Yanında bir adam var. Bir de oranın sahibi olan kişi var. Oranın sahibi olan kişi diyor ki dışarıda e, hava bozulmuş durumda. Ya nükleer ya kimyasal bir şey karışmış. İnsanları hasta ediyor. O yüzden dışarı çıkamıyoruz. Ben sizi yolda buldum, kurtardım diyor. İkisini de böyle ayrı hücre gibi yerlere koymuş böyle. Ondan sonra artık onlar hani böyle orada adama güvensek mi, dışarı çıksak mı, ne yapsak falan filan derken böyle gerilimli olaylar gelişiyor. Bu da bu şekilde bir film. Tavsiye ederim, güzel film. Böyle gerilimi yüksek. Bir sonraki filmimiz Perfect Sense. Uzun zamandır hiç duymuyorum bu filmi hiçbir yerde. Bu film de güzel bir filmdi bence ama. Yeryüzündeki son aşk diye çevrilmiş. Doğrudur. <laughs> I M D B puanı yedi nokta bir. Yönetmeni David Mackenzie. iki bin on bir yapımı bir film bu. Oyuncuları Eva Green ve Ewan McGregor. Yani oyuncuları da güzel. Buradaki muhabbet de şu. Dünyadaki insanlar yavaş yavaş tüm duyularını teker teker kaybetmeye başlıyorlar. Sırayla böyle. Bir anksiyete gibi bir şeye kapılıyorlar. İşte koku alamaz oluyorlar. İşte tat duyuları gidiyor. İşte ondan sonra işte hissetmemeye başlıyorlar vesaire vesaire. Bu şekilde ilerliyor. İki oyuncumuz da işte bir tanesi bunları araştıran bir görevli, bir tanesi bir aşçı da sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar bir araya geliyorlar. Böyle bir aşk oluşuyor içlerinde ama bir yandan da bu hastalık devam ediyor falan filan. Böyle değişik bir şey. Biraz karamsar bir filmdi. Yanlış hatırlamıyorsam kara bir filmdi yani, böyle hani ışığı mışığı çok şey değildi. Böyle filmlerden çok hoşlanmıyorum aslında ama bunu sevmiştim. Geldik bir sonraki filmimize. Resident Evil, tabii ondan <laughs> bahsetmezsek olmaz. Virüs falan demişken nasıl ondan bahsetmeyiz ya? Bu altı tane mi var? yedi tane mi var? sekiz tane mi var? Kaç tane var? Neredeyse hepsini izledim galiba. Belki arada bir tane yanlışlıkla kaçırmış olabilirim. <laughs> Ama hepsini izledim. Tabii ki ilkinin tadına hiçbir şey vermiyor bu arada. Yani hepsi için geçerli bu. I M D B puanı altı nokta yedi. Nasıl altı nokta yedi olur ya? Ben buna çok daha fazla verirdim. Yönetmeni Paul Anderson. Oyuncuları Milla Jovovich. Yani tüm serinin oyuncusu yani. <laughs> Başrol oyuncusu. Resident Evil'ı Milla Jovovich olmadan kimse düşünemez büyük ihtimalle.
Ve Michelle Rodriguez var ilk filmde. Birkaç filmde daha vardı sanki. E, muhabbetimiz ne burada? Hani hala bilmeyen varsa Umbrella'da bir şirket var. Bu şirket böyle bir e, insanların genetiğini değiştirecek. Hani böyle onları daha güçlü, kuvvetli yapacak. Biraz daha böyle bağışıklığı yüksek veya işte vesaire. Biraz daha böyle gelişmiş bir insan haline getirecek bir şey üzerinde çalışıyorlar. Biz, bir Z virüsü çıkıyor ortaya. Bu virüs ya kaçıyor bir şekilde ya da bir şeyler oluyor. İnsanların çoğu böyle bir ölüyor ya da böyle bir zombiye dönüşüyor falan filan. Sonra bu Milacığımız da buna bağışıkmış galiba. Ölmüyor. Zombiye dönüşmüyor. Bunlar istediği gibi gerçekten bu arada bir insan haline geliyor. Ve onlarla savaşmaya başlıyor. Muhabbet böyle gelişiyor. Sonradan değişiyor olabilir bu arada. Her, her seferinde hikaye biraz farklılaşıyordu. Ama temelde böyle bir şeyden bahsediyor. Aksiyon dolu bir film. Bir sonraki filmimiz gerçekten bayağı başarılı bir film. Train to Busan. Güney Kore yapımı bir film bu. iki bin on altı yılında çekilmişti. Daha yeni bir film sayılabilir diğerlerine göre. I M D B puanı yedi buçuk. Gerçekten yedi buçuk hak ediyor bu arada. Yönetmeni ve oyuncularından mesela bunu çok bahsetmek böyle şey gelmiyor bana hani. Ama hani Kore yapımlarını izleyenler varsa bilirler büyük ihtimalle. Beni Yeon Sang-ho, oyuncuları Gong Yoo ve Ma Dong-seok. Kim Suan da sanırım onların çocuğuydu. Yani adamın çocuğuydu. Şimdi buradaki mevzumuz ne? Bir baba var, işkolik, karısından ayrılmış falan, kızına böyle hiç vakit ayıramıyor vesaire. Ona bir sürpriz yapıp onun yanına mı gitmek istiyor? Onu alıp onu bir yere mi götürmek istiyor? Öyle bir şey var. Bunlar bir trene biniyorlar. Busan trenine. Bir anda böyle bir kadın giriyor işte onların trenine ve böyle bir virüs yayılmaya başlıyor kadından. İşte bir yerde duruyorlar. Durdukları yerde de fark ediyorlar ki aslında virüs dünyada da yayılmaya başlamış. Yani onların treniyle alakası yok mevzunun. Böyle bir hikaye. Bu hikayenin bir korku öğeleri gerçekten başarılı. Yani korku demeyeyim de gerilim öğeleri gerçekten başarılı. Bir anda çok deli gerilebiliyorsunuz böyle kaçarlarken falan. Komedi var işin içerisinde. Gerçekten arada böyle hani bir yandan gerilip bir anda gülmeye başlayabiliyorsunuz. O yüzden bayağı başarılı buluyorum ben bunu. Bence Kore'nin bir şeyi bu ya. Hani Hollywood'da böyle bir şey yapamazlardı bence. Bilmiyorum. Bana öyle geliyor. Çok başarılı bir film. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Ve son bahsedeceğimiz film. Bayağı uzattık mevzuyu. O yüzden bundan da hızlıca bahsedeceğim. Bu listedeki en güzel filmlerden bir tanesi. R E C, İspanyol yapımı olması lazım. Çok güzel bir film ya. Yani bayağı hani gerim gerim gerileceğiniz, böyle korkacağınız bir film istiyorsanız R E C kesinlikle tavsiye edeceğim bir film. Bunu Hollywood versiyonunu yapmışlardı Amerikalılar. Karantin diye. Kuarantin, karantina diye işte çevrilen bir tane film vardı. Hani birebir aynısı neredeyse. Hani hikaye, böyle işlenişi falan filan full aynı. Ama o bunun kadar tat vermiyor ya. Bundaki o coşku, böyle bir o his gerçekten çok güzel verilmiş. I M D B puanı yedi nokta dört. Güzel puan vermişler bak, korku filmlerine bu kadar puan gelmez normalde. iki bin yedi yapımı bir film bu. Yönetmeni Jaume Balagueró ve Paco Plaza. Bu adamlar böyle R E C'in ikisini, üçünü, dördünü çektiler. Ben bu R E C'in ikisini de izledim.
Üçü izleyip izlemedim emin değilim. İzlediysem yarım bırakmışımdır. Dördü kesinlikle izlemedim. Yapmayın yani. Bu kadar yapmayın ya. Hani çok güzeldi tamam. Yani ikiyi de çekiyorsan çek ve bırak lütfen. Sonra olay bambaşka yerlere gitti alakası. Böyle dine bağladılar, oraya bağladılar, buraya bağladılar. Ne gerek var? Neyse. Oyuncular Manuela Velasco. Bu kadın çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. Feray Terrazza, Jorge Yaman Serrano. Buradaki mevzumuz da ne? Bir de ilk başta böyle şeyle çekiyorlar böyle bir böyle Blair Witch tadında böyle bir hani el kamerasıyla sanki çekilmiş gibi. O yüzden daha gerçekçi geliyor size. İspanya'da bir muhabir itfaiyelerle ilgili bir haber yapıyor. Kameramanı ile birlikte gitmiş oraya. Tam o sırada bir ihbar geliyor. Bir apartmanda bir yaşlı kadın işte evinde kilitli kalmış, bağırıyor, yardım istiyor falan. Bunlar apar topar biz de sizinle gelelim deyip oraya gidiyorlar. Apartmana giriyorlar. Ve ondan sonrasında anlaşılıyor ki aslında kadında bir virüs varmış ve herkesi bir anda yaymaya başlıyor. Apartman karantina altına alınıyor. İçeride kalıp böyle bir yaşam mücadelesine başlıyorlar. O, o gerilim efsane. Kesinlikle buna bakmanız lazım. Hani bitti listemiz, tamam mı? Şimdi diyeceğim şu ki hani kendinizi böyle e, bu konulardan biraz soyutlamak istiyorsanız, böyle bir hani artık bunu düşünmek istemiyorum, strese giriyorum diyorsanız izlemenizi tavsiye etmiyorum bunları şu an. Başka bir zaman belki. Bunları atlattıktan sonra inşallah. Ama hani böyle şeyler hoşunuza gidiyorsa vakit geçirmek için, evde vakit geçirmek için bunu değerlendirebilirsiniz. Çünkü birçok insan yana yakıla evde ne yapacağım deyip duruyor. Ben anlamadım bu işi bu arada da. Birçok kişi evden çalışabilir durumda sanırım ve zaten hani akşam altıya kadar başka bir şey yapamıyorsunuz. Akşam altıdan sonra da normal evde ne yapıyorsanız bunu yapıyorsunuzdur yani. Ama bu listeyi de değerlendirebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Evde kalın, evde kalın, evde kalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür